Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sürü paket aldık. Yani çok güzel arkadaşlar, sessiz konuşacağım. Sesinizi açabilirsiniz veya komple ise böyle konuşmak zorundayım. Üzgünüm. Babayla birlikte taşıdık. Bazı şeyleri açtık çünkü olmuyordu. Mesela bunu açtık. Bu paketi. Buzdolabını çok sevdim ama mutfağa yer kalmadığı için minik bir buzdolabı koydum. Öyle. Papağanımız var. Bunu da buraya koyalım. Bu Aa, buraya tam uydu arkadaşlar. Bence de burada kalsın bence. Ben böyle düşünüyorum. Renk olsun. Bu da o renk. Bu da o renk. Heh. Kapatalım şimdi. Arkadaşlar şimdi bunları buzdolabına yerleştiriyorum. Bu da kaldı. Bunu tavuk. Nereye buraya koyuyorduk? Bunları buraya koyayım. Burası sebze, orası peynir. Ay, burası peynir falan. Bu da gene meyve. Mis var. Şunu buraya koyayım. Papağanımız da yazıyor öyle. Komik komik. Neyse, e, papağanımız burada kalsın. Şimdi arkadaşlar böyle yine en son şunu şöyle koydum arkadaşlar. Tamam. Sen de telefondan kayıt al. Çünkü senin kanalına da yükleriz. Şimdi bunlara bakacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Buralar çok kalabalık oldu. Onun için yedi dakika olduğu zaman kapatacağım videoyu. Part ikisi gelecek arkadaşlar. <laughs> Bu da böyle pasta mı, çörek mi, nelerimiz var yani. Bu ne bilmiyorum arkadaşlar. Ha, bu mektup şeyi. Bu da pastamız var. Bu pastayı dolaba koyayım erimesin diye. Ay ay, pasta düştü ya. Pasta düştü. Hemen alalım arkadaşlar. Ay, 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 ay. Şunu ayalım. Ay arkadaşlar ya. Böyle bir şans var mı? Arkadaşlar başına gelmiş demin. Buzdolabına sığmıyor arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar öyle kalsın o zaman. Orada kalsın, neden biliyor musunuz? Yani bazı videolarını çekerim. Pastanın tadına bakalım, nefis. Şimdi arkadaşlar geldik. Ee, şunun kapağını kapatalım. Şunu buraya kaldırabiliriz. Bo- boş dursun her yer. Bunu da atalım diye düşünüyorum. Çünkü artık lazım değil. İçinde çünkü bir şey yok. Yani içinde bir şey yok. Onun için atmayacağım. Atacağım arkadaşlar da. Heh. Heh arkadaşlar. Ah gir. Böyle yapacağım. Şimdi ise arkadaşlar bunları açıyoruz. Bu ne? Ay. Bu ne? Bakalım. Aa, en sevdiğim, en sevdiğim. Ay bunlar ne böyle? Çok güzeller biberonlar. Kaç tane biberon var? Çok güzel. İki. Anam, ben müziklere bayıldım. Şunlar da kalsın. Bu bebeklerimin çantası olur. Mesela bazen bir yerlere gidiyoruz ya. Onun için bir çanta. Ay bir dakika. Bu emziği bayılım. Şunlar kalabilir arkadaşlar. Bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar. Çıkış yere. Şuraya koyabiliriz ya da. Öyle düşünüyorum. Tamam arkadaşlar. Burada bunlar en son bir kalsın ya. Aa, bu bebeklerin şeyi. Bunu hallederiz. Arkadaşlar. Ama bunları ben nereye koyayım? Ne? Aman aman. Ay. Kaç tane üst var? Ya bunlar benim gelinlik istem olabilir. Yani bunları babama, babaya koyacağım. Çok güzel çünkü. Baba. Baba yani. Bunu bir tane ikisini ben alayım. Çünkü babamın çok var zaten. Şu açıklar benim o. Bu elbiseleri kullanmam.
Ben. Bunları da bir yere koyarız. Bilmiyorum şu an. Depoya koyalım. Depoya koyarız. Bilmiyorum yani. Başka eve koyabiliriz. Arkadaşlar kar bitti bu arada. Yani üzüldüm biraz. Da şuraya koyayım arkadaşlar. Neyine? Buraya. Üç tane şey olsun. Yani güzel. Ben beğendim. Bu onların oyuncağı olabilir. Şurada kalsın. Ama bizim köpeğimiz de yok. Ve bu kedi köpeği. Aa, burada kedi de var. Ama bu ne? Kedicinin ismi bu mu? Kedi. İşte benziyor. Kedicim az gelir misin? Peki. Sana bu işi denetmek istiyorum. Ama bu insanüstü gibi. Evet ama değil. Yani istiyorum. Aa, bayağı yakıştı bu ara. Çok güzel. Bunlar kalsın mı oldu? Tamam. Bunu da ben, ben şuraya koyayım. Ya da şuraya. Evet, burada. Sen kedicik burada kal. Bu benim çantam olur.
Karnınız acıkmadı mı yavrularım?
Arkadaşlar bunun partisi gelecek. Bye.